Allah aşkına.
CHP zihniyeti geçmişte olduğu gibi kendi gibi düşünmeyen, kendisinden olmayanlara karşı ayrımcı yaklaşımını sürdürüyor. Özellikle son yaşanan olay bu kadarı da olmaz artık dedirtti.
Süreniz 5 dakikadır. Şu anda 4 dakika dolmuş durumdadır. 1 dakika süreniz var. Bilginiz olsun.
Neden benim sürem oluyor başkanım?
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü öncesinde Kadıköy Belediye Meclisi'nde skandal bir olay yaşandı. CHP'li Kadıköy Belediyesi Meclis Başkanı Ahmet Kurtuluş, AK Parti'nin ilçedeki tek meclis üyesi olan Elif Lale Bilgili'nin konuşma yaptığı sırada araya girdi ve her konuşmacının konuşma süresinin 5 dakika olduğunu söyledi. Bunun üzerine Bilgili, kendisinden önceki konuşmacı CHP'li meclis üyesi İpek Demirtaş'ın 10 dakika konuştuğunu belirtti.
Benim sürem oluyor başkanım. Kimsenin süresi olmadı, kimseyi uyarmadınız.
Herkese aynı şeyleri uyguluyorum.
İpek Hanım 10 dakikadır konuşuyor.
Elif Hanım, süreniz başlamıştır. Bakın tekrar söylüyorum. 1 dakika süreniz vardı.
Hayır, neden benim sürem oluyor başkanım?
Konuşun. 5 dakika efendim, bakın lütfen.
Öyle bir süreyi kısıtlaması, bugün bir yılımızı dolduracağız. Öyle bir süre kısıtlaması kimseye verilmedi. Neden bana veriliyor? Zaten ya mikrofonum kapatılıyor ya da kısıtlama veriliyor. Neden? Ben sizi dinledim. Hükümete yapılan tüm eleştirileri dinlemedim mi? Ağzımı bile açmadım. Neden ben hükümetimizin yaptığı anlatamıyorum yaptıklarını?
CHP'li Kurtuluş daha da ileri gitti. Bilgili'nin Kadınlar Günü konuşmasını yaptığı esnada mikrofonunu kapattırdı. Bilgili'nin bu duruma tepki göstermesi üzerine Kurtuluş teknik ekipten canlı yayının kesilmesini istedi. Yaşanan tartışmanın ardından Kurtuluş haddini daha da aştı. Bu şekil yok ya, bu olmaz böyle, şunu çıkaralım atalım dışarı Allah aşkına dedi.
Çıkaralım ya. Bunu atalım dışarı Allah aşkına ya. En son bu noktaya geldik.
O anlar sosyal medyada gündem olurken CHP'li başkana tepki yağdı. AK Parti İstanbul İl Başkanı Abdullah Özdemir de yaşanan olayla ilgili paylaşım yaptı. Özdemir, bu davranış bozukluğunu, üstenci yaklaşımı, ötekileştiren yönetim şeklini şiddetle kınıyorum. Haktan, hukuktan bahseden CHP'li hanımefendilerin duruşlarını ayrıca merak ediyorum dedi.